E peki mesela baktığımız zaman bu genel af veya işte dediğiniz gibi infaz düzenlemesi kimleri kapsayacak? Çünkü her seste mesela böyle hani işte herkes bir şey diyor aslında. Hani mesela şunlar kapsayacak, mesela şunları e, mesela, e, baktığın zaman kapsam dışı tutacaklar diyorlar. Hani bununla ilgili sizin mesela düşünceniz nedir yani?
Şimdi şöyle, tabii bu meseleyle ilgili bu mesele sıklıkla soruluyor da.
Kimler bunu
Yani kimleri kapsayacak, kimleri kapsamayacak, hangi suçlar kapsam dışı olacak? Şimdi bizim geçmişte infaz yasası değişikliklerine ilişkin baktığımızda istisnai suçlar, yani kapsam dışı tutulan suçlar genelde kasten öldürme, cinsel saldırı, uyuşturucu madde ticareti suçları genelde kapsam dışı tutulur. Bunun dışında terör suçları, devletin güvenliğine karşı işlenen suçlar kapsam dışı tutulur. Ama böyle bir düzenleme dediğim gibi bir genel affı ifade etmeyecektir. Zaten bizim genel affın sonuçlarını doğurduğu bir durumda kamu davalarının düşmesi sonucuna gitmek durumunda kalacağız. Tabii bunun bu kadar istisnalar belirtilerek çıkması mümkün değil. O yüzden yani benim Türkiye Cumhuriyeti'nde buna hazır olunduğunu düşünmediğim bir durum var. Burada olabilecek şey belki bir infaz yasası değişikliği. İnfaz yasası değişikliğinde kimler istisna kapsamında değerlendirilecek? Hani buna baktığımızda infaz yasası neticede şöyle değişiyor. İşte dediğim gibi koşullu salıverilme süreleri, denetimli serbestlik süreleri. Bir kere koşullu salıverilme veya denetimli serbestlik sürelerinden faydalanamayacak kişiler olağan koşullarda infaz yasası bu şekilde değişse dahi yine faydalanamıyor. Yani onlar açısından geçerli, onlar açısından sonuç doğuran bir şey olmuyor. Bu genelde sıklıkla sorulur. İkinci kez mükerrirlerin infazında neticede koşullu salıverilme hükümleri uygulanmadığı için bunların kapsam dışı olacağı bir durum olur böyle bir yasa değişikliğinde. Yine koşullu salıverilme kararının geri alınmasına ilişkin cezaevinde kişinin infazı devam ediyorsa bunun da kapsam dışı olmasını bekleriz. Denetimli serbestliğin ihlali halinde yine kişi açık cezaevine, açık ceza infaz kurumuna alınır. Burada da denetimli serbestlik hükümlerinden faydalanması mümkün olmadığı için yine infaz yasası bu şekilde değiştirilecekse kapsam dışı olmasını bekleriz. Burada kapsam içinde olabilecek meseleler şunlar. Dediğim gibi bir infaz yasası değişikliğini aşacak bir durum olursa, yani bir genel af, konuştuğumuz anlamda bir genel af e, gelir ise bu kişiler neticede davalarının sonuçları, cezaları o anlamda infaz edilebilir olmaktan çıkacağı için ikinci kez mükerrir de olsalar, koşullu salıverilme kararı geri alınmış da olsa yine bu düzenlemeden faydalanırlar. Yine terör suçlarına ilişkin bir e, düzenlemede eğer e, kapsam dışı tutuldukları bir durum olursa e, neticede bu düzenlemeden faydalanamayabilirler. Yani genelde bizim gördüğümüz infaz yasası düzenlemelerinde devletin güvenliğine karşı işlenen, terörle mücadele kanunu kapsamında işlenen suçların kapsam dışı tutulduğu. Burada tabii dediğim gibi e, yasa koyucunun takdiri değişebilir. Özellikle Yalçınkaya kararı bu hususu etkileyebilir. Çünkü bunun sonuçları olacak. Burada neticede hükümet bir e, tazminat ödemeye mahkum edildi ve bunun neticede sonuçları bir şekilde hükümet aleyhine, işte devlet aleyhine oluşmaya devam edecek. Bunu belki engellemek adına e, dediğim gibi işte terör suçlarını kapsayacak bir düzenleme gelebilir. Burada da yine belirteyim, bir ceza verilmesine yer olmadığına dair kararın verilebileceği bu tarz suçlarda e, belli bir tarih öncesinde konuşulan bir şey. Buna ilişkin İzzet Özgenç açıkladığı bir şey var. Esasen tasarı var. Bunun karşılık bulduğu durumda böyle bir yasa değişikliği bekleyebiliriz. Durum şu an için bu. Yani hani çok soruluyor. Yani bu yasa değişikliği, yasa değişikliği kimleri kapsar? Ya öncelikle yasa değişikliğinin hangi şekilde geleceğini bilmemiz gerekir. Yani dediğim gibi bir infaz yasası değişikliği olacaksa ben bunun çok kapsayıcı olabileceğini düşünmüyorum.